Hoş geldiniz.
Welcome. Welcome.
Akşam yemeğini birlikte pişirmek ister misiniz?
Would you like to cook dinner together?
Tabii ki seve seve. Ne yemek istersin?
Sure, I'd love to. What would you like to eat?
Düşünüyordum da belki sebze çorbası.
I was thinking maybe vegetable soup.
Sebze çorbasını seviyorum. Hangi malzemeleri kullanmalıyız?
I love vegetable soup. What ingredients should we use?
Buzdolabında havuç, soğan, kabak ve brokoli var.
I have carrots, onions, zucchini, and broccoli in the fridge.
Harika. O zaman hepsini kullanalım. Kabak ve soğanı küp küp doğruyoruz. Brokoli ve havuç hazırlamak ister misiniz?
Great. Then let's use all of that. I'll dice the zucchini and the onions. Do you want to prepare the broccoli and carrots?
Evet, bunu yapacağım. Biraz biber ve sarımsak eklesek mi?
Yes, I'll do that. Should we add some pepper and garlic?
Ah evet, kulağa çok lezzetli geliyor. Fırında baget de pişirebiliriz.
Oh yes, that sounds delicious. We could also bake a baguette in the oven.
Çok iyi fikir. Çorbayı nasıl baharatlamak istersiniz? Tuz ve karabiber ile.
Very good idea. How do you want to season the soup? With salt and pepper.
Evet, ve biraz da acı biberle, senin için de uygunsa. Şimdiden gerçekten açım.
Yeah, and with some chili, if that's okay with you. I'm really hungry already.
Ben de. Sana yemek yapmayı kim öğretti?
Me too. Who taught you how to cook?
Annem. O harika bir aşçı. Akşam yemeğini hep birlikte hazırlardık.
My mother. She's a great cook. We always used to prepare dinner together.
Sen sofrayı kurarsan ben çorbayı bitireyim, sonra yemek yeriz.
If you set the table, I will finish the soup, and then we can eat.
Selam, nasıl gidiyor?
Hi, how are you doing? Hi, how are you doing?
İyiyim. Peki ya sen?
I'm fine. How about yourself?
Oldukça iyiyim. Sorduğunuz için teşekkürler.
I'm pretty good. Thanks for asking.
Hangi okula gidiyorsun?
What school do you go to? What school do you go to?
P, C, C'ye gidiyorum.
I go to PCC. I go to PCC.
Orayı beğendin mi?
Do you like it there? Do you like it there?
Gerçekten büyük bir kampüs.
It's a really big campus. It's a really big campus.
Okulda iyi şanslar.
Good luck with school. Good luck with school.
Çok teşekkürler.
Thank you very much. Thank you very much.
Merhaba, Alice ile görüşebilir miyim lütfen?
Hello, may I speak to Alice, please?
Bütün gün seni aradım.
I've been trying to call you all day. I've been trying to call you all day.
Bunun için üzgünüm. Temizlik yapıyordum.
Sorry about that. I was cleaning up.
Peki beni ne hakkında aradın?
So what were you calling me about?
Sadece yarın takılmak isteyip istemediğini görmek istedim.
I just wanted to see if you wanted to hang out tomorrow.
Tabii, ne yapmak istedin?
Sure. What did you want to do?
Belki bir filme falan gidebiliriz.
Maybe we can go see a movie or something.
Kulağa eğlenceli geliyor. Haydi yapalım şunu.
That sounds like fun. Let's do it.
O zaman yarın görüşürüz.
I'll see you tomorrow then.
Sonra görüşürüz. Güle güle.
See you then. Goodbye.
Söyle bana, boş zamanlarında ne yapmaktan hoşlanırsın?
Tell me, what do you enjoy doing in your spare time?
Çizmekten ve resim yapmaktan zevk alıyorum.
I enjoy drawing and painting.
Nasıl çizileceğini ve boyanacağını biliyor musun?
You know how to draw and paint.
Bunu nasıl yapacağınızı ne zaman öğrendiniz?
When did you learn how to do that?
Lisede öğrendim.
I learned back in high school. I learned back in high school.
Yani bir sanat dersi aldın mı?
So you took an art class.
Evet, o dersi seviyordum.
Yeah, I loved that class.
Oldukça yetenekli olduğunu görüyorum.
I see that you're pretty talented.
Keşke benim de böyle bir yeteneğim olsaydı.
I wish I had a talent like that.
Hoşça kalın.
Goodbye. Goodbye.